Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Converse. Converse ile ilgili muhakkak herkesin hayatın belirli döneminde Converse giymişliği vardır. Converse deyince lastik taban, keten bir kombinasyon, e, dikiş olmayan bir ayakkabı, e, kenarları özellikle e, dikişsiz bir geçiş. E, dolayısıyla belirli bir kullanımdan sonra kenarlarında yırtılmalar ve ona binaen e, kenarlarında açılmalar, e, giyip çıkartmaya bağlı olarak da iç astarlarında yırtılmalar diye nitelendirebildiğimiz e, olumsuz özellikler aslında bunlar. Ama buna göre de baktığımızda yine her şeye rağmen özellikle çok uzun yıllardır Amerika'dan başlayarak ilk çıkış yeri çünkü Amerika, e, Amerikan ordusuna göre tasarlanan, e, botları ona göre yapılan, e, günlük kullanıma da uyarlanan çok güzel bir spor ayakkabı. E, bu döneme kadar da hala etkisini çok ciddi bir şekilde e, sürdüren, etkisini özellikle son iki üç yıldır da yine e, farklı bir şekilde devam ettiren çok güzel bir spor ayakkabısı. E, ben uzun yıllar Converse kullandım, uzun yıllar Converse sattım. E, bu markanın e, olumlu ve olumsuz taraflarını size dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Converse nasıl bir ayakkabıdır? E, son dönemde özellikle bu iki üç aydır da yeni koleksiyonları çıktı. E, sizin için seçtiğim bir tane yeni sezon bir e, erkek koleksiyon grubu var. Bir de bir tane de klasik bir koleksiyon anlatacağım size. E, Converse ile ilgili yıkama prosedürlerini anlatacağım. E, nasıl kullanırsak daha uzun vadeli olur. E, size'larını yani numara geçişlerini anlatacağım. Çünkü spor ayakkabılara göre, yani giydiğimiz Adidas olsun, Nike olsun, Skechers olsun, Puma olsun, bunlara göre numara skalaları biraz daha farklı. E, hangi numarayı alırsak, internetten hangi numarayı sipariş verirsek numarada yanılmayız. Çünkü e, kullanıcılarımız diyor, ya bana gelen sorularda özellikle, ya Converse'te hangi numarayı alırsam, internetten sipariş verirsem değişimi için sıkıntı yaşamam. Bunu size dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Ee, birkaç modelde dediğim gibi bunu size e, deneyeceğim. Ayağımda da görmenizi istiyorum. Benim özellikle bu son dönemde e, beğendiğim ve aldığım, satın aldığım bir koleksiyon. E, aklınıza gelebilecek ve bana sormak istediğiniz sorular olursa da lütfen sorun. E, her türlü soruyu içtenlikle cevap vereceğim. E, şimdi modelleri deneyeceğiz beraber. Evet, Converse ile ilgili en yeni modelleri, özellikle erkek koleksiyonunda bir tane model var bu dönem. Çünkü çok uzun süredir Türkiye distribütörü değişti. Türkiye distribütörü değiştiği için çok fazla yeni model göremiyoruz Converse'te maalesef. Çünkü yurt dışında çok güzel modeller var ama Türkiye'ye nedense çok yeni ve istediğimiz tarzda modeller gelmiyor arkadaşlar. Ee, bu sene özellikle erkek koleksiyonunda bir tane model var. Şimdi onunla başlayacağım size. Ee, diğer koleksiyonu da ondan sonra anlatacağım. Bir, bir klasik çünkü. Onun modası hiçbir zaman geçmez. Şimdi erkek koleksiyonunda bu dönem özellikle kodunu da vereyim size. Çünkü e, bunu muhakkak soracaksınız.
Böyle bir model. Bu deri bir koleksiyon. Deri koleksiyonda genellikle Converse'in model yapıları iyidir. İyi ürün çıkartır ve genellikle derileri çok yoğun bir şekilde bozulma göstermez. E, Converse genellikle biraz ağır bir ayakkabıdır ama bu model özellikle e, hafif bir model. Muhtemelen son dönemde spor ayakkabılardaki hafifliği e, göz önüne alarak bu tarz bir hafif bir koleksiyon yapmışlar. E, benim bu koleksiyonda ilgimi çeken iç astarlarındaki renklilik. E, bu rengi alt tabana da işlemişler. E, genellikle Converse şerit kısımları, yani alt zemin grubu beyaz olur. Ve şerit kısımlarında da genellikle de siyah çalışırlar. Yani genel bir formata baktığımızda ürettiği modellerin çoğunda bu detayı görebilirsiniz. Bu modelde iki ana renk diye biliyorum. E, benim hatırladığım. Bir de siyah grubu var. O siyahta da iç e, grubu, yani iç astarı kırmızı, alt tabanı da kırmızı. Bu renkleri genelde çok sevdiğim için, uzun sürede de beklediğim için dayanamadım. Hafifliği biraz önüm, e, ilgimi çekti. Aynı zamanda iç tabanı diğer Converse'lere biraz daha yumuşak. Çok ince bir astar koymuşlar. O da yumuşak bir astar. E, bu koleksiyon genellikle bir numara seçimi yapacaksanız Converse'te, Converse'in numara seçimi özellikle Adidas olsun, Nike olsun, Puma olsun. Bunlar da kırk iki giyiyorsanız Converse'te kesinlikle kırk bir buçuk ve kırk bir e, numara bandında bir sipariş verirseniz çok fazla yanılma payı göstermezsiniz. Ama ayağınızın e, yapısı çok taraklı, yani şu üst kontrpiye dediğimiz kontrpiye, yani şurası çok taraklıysa ve e, yan kemik kısmımız yine bu tarağa uygunsa e, bence normal numaranızı vermekte e, bir sıkıntı yok. Çünkü çok numara oynayacağını zannetmiyorum ama genel olarak baktığınızda eğer bir yüzde seksen dersek bir ortalamada kırk bir buçuk ve kırk bir bence sizin için ideal bir numaradır. Şimdi ayakkabıda hafiflik ön planda, iç taban yapısı yumuşak. E, renk geçişine göre baktığımızda da biraz ilgi çeken bir renk. Çünkü Converse'in diğer markalardan kendini ayıran özelliği birçok renkte de kullanabilmeye uygun bir model yapısı olduğu için mesela ben bunu şortta kullanabilirim, eşofman altıyla kullanabilirim, daha farklı blue jeanlerimde kullanabilirim. Her şeyle kullanabilirim. Derinin bir avantajı kanvas kumaşa göre, yani kanvas dokuya göre daha rahat silinebilir olması. Dolayısıyla dört mevsime yayıp kullanabilirim. İstediğim şekilde temizleyebilirim.
Şimdi ayakkabıyı giydikten sonra baktığınızda şöyle test ediyorum sizin için. Dediğim gibi iç astar beni hiç yanıltmadı. İç astarı yumuşak. E, numaram kırk bir. kırk bir buçuk değişiyor. Dolayısıyla ben kendime bir kırk bir numarayı satın aldım. E, baktığımızda şimdi renk geçişi siyah bir bağcık, çünkü şerit kısımları da siyah olduğu için bence iyi bir uyum sağlamış. Her şekilde kullanabileceğiniz çok güzel bir bahar ve yaz koleksiyonu. Şöyle de detayı da yan detayları da göstereyim. Ayakkabıya bakarken üstten her baktığınızda bir ayakkabı sizin için geniş gösterebilir. Yan geçişler veya şu şekilde yan duruşlarda ayakkabıya kendinizi daha rahat hissedebilirsiniz ve daha çok hoşunuza gidecektir. Hiçbir zaman ayakkabıya üst taraftan bakmamanızı öneririm arkadaşlar. Bu ayakkabının internette sipariş vermek isterseniz yüz altmış yedi yüz yirmi altı Converse diye yazarsanız yeni sezon birçok satış mağazasında bunu görebilirsiniz. Satış fiyatı da yeni kutuların üzerlerinde Converse'te üç yüz doksan dokuz olarak görebilirsiniz. Birçok yerde taksit avantajı var. İnternetten artık sipariş vermek çok kolay ama ben bu ayakkabıyı çok sevdim. Sizin de beğeneceğinizi ümit ediyorum arkadaşlar. Şimdi sizin için bir tane daha ürün seçtim. Bu ayakkabı Converse ilk çıktığı dönemden ta ki bu döneme kadar hiçbir zaman modası geçmeyecek mükemmel bir ayakkabı. Ben bu ayakkabıya aşığım. Şimdi arkadaşlar, çevremdeki arkadaşlar diyor ki Converse bileksiz güzel. Hayır, bana göre Converse'i Converse yapan kesinlikle bilekli bir geçiştir. Converse her zaman bu şekilde olacak. Converse eski olacak biraz. Converse çok temiz giyilmez. Converse'in, yani Converse'i Converse yapan işte bu şekilde e, sokak ayakkabısı kültürünü yaşatacak. Şu kanvas doku, yani şu ayakkabıdaki kumaş dokusu hiçbir ayakkabıda göremezsiniz. O açıdan çok daha belirleyici. Şimdi yine bunda da aynı numara skalasını e, genellikle kırk bir buçuk giyen bir insanım ama ben yine bunda da kırk bir aldım. Çünkü ayağım bunda daha rahat ediyor. Converse'e kesinlikle küçük numara almamaya çalışın. Eğer küçük bir numara alırsanız yan şu taraflar, yani yan taraklarınız ayaklarınızı inanılmaz derecede vurur. Converse'e serçe parmaklarınız vurdu mu o ayakkabıyı hayatta bir daha giyemezsiniz. Bir ayakkabı seçerken parmak ucunuzun ön tarafa değmemesine lütfen dikkat edin. Çok klişe bir cümledir ama genellikle ee, çoğumuz parmağımızın ön tarafa değdiğinde açacağını düşünürüz ama hiçbir zaman ayakkabı ön taraftan esnemez. Ayakkabılar ayağınızı tarak yapısına ve üst kontrpiyeye göre yanlardan ve üst tarak kısımlarından esner. Bunu da hiçbir zaman arkadaşlar aklınızdan çıkarmayın.
Bu ayakkabıyı da sizin için giyiyorum. Ben yıllarca kullandım bu ayakkabıyı. Yıllarca eskittim. Şimdi bence bu şekilde de hoşunuza gidecek. Modası geçmeyecek tek ayakkabı Converse. Üst taraftan son deliği de kapatırsanız ayakkabı biraz da ayağınıza hükmeder. Evet. Orijinal Converse her zaman arması içte olur arkadaşlar. Bazen kullanıcılar veya arkadaşlarım, çevremdekiler diyorlar ki Converse arması dışta. Hayır. Çakması dış, dışta olur genellikle. Bunu unutmayın. Çakması dışta olur. Converse her zaman arma grubu içtedir. Converse her zaman bu şekilde delik yapısı, kenarlarında deliklerini görürsünüz. Hava alma dokusuyla yapılan ve aynı zamanda estetik olarak da kendisiyle bütünleşebilen ender güzelliklerden birisidir. Yine dediğim gibi bu ayakkabılarda spor ayakkabıdaki rahatlığı lütfen düşünmeyin. Spor ayakkabıdaki iç taban rahatlıkları o ayakkabının kendi yapısına göre tasarlanan, ona göre düzenlenen bir geçiş. Converse'te alt zemin grubunda, yani iç taban grubunda hiçbir zaman ekstra bir ayakkabı geçişi hissetmezsiniz. Yani taban geçişini hissetmezsiniz. Bu ayakkabı düz bir ayakkabı. Değişe değişe giyeceksiniz. Onun için ayağınız çok fazla ağrımaz. Converse veya herhangi bir ayakkabıyı şu şekilde çıkartırsanız bu ayakkabının iç kısımlarında iç astar yırtıkları dediğimiz yırtıklar oluşacaktır. Converse belirli bir kullanımdan sonra e, ayağınızın kıvrım geçişine göre kenarlarından çatlamaları görebilirsiniz. Dolayısıyla ne olur? Kenarlarındaki çatlamalar olduğu zaman bu ayakkabı sizi üzebilir. Yani geç, o anki durumu sizi üzebilir ama Converse'i Converse yapan da kenar yırtıklarıdır, iç astar yırtıklarıdır, eski görüntüsüdür. Bunu da lütfen aklınızdan çıkartmayın. Şimdi gelelim Converse nasıl yıkanır? Şimdi çok güzel bir ayakkabı. Bunun tabii ki kullanımına bağlı olarak da bir şekilde kirleniyor. Kirlendikten sonra da şimdi çoğumuz aslında bana göre böyle çok az yıkanırsa daha da güzel olur ama herkes tabii benim düşündüğüm gibi düşünmeyebilir. Bir şekilde bu yıkanırsa daha güzel olacağını düşünen kişiler de var. Onlara da tabii saygımız sonsuz. E, Converse nasıl yıkanır? Bağcıklarını iyice çıkartıyoruz. Bağcıklarını çıkarttıktan sonra e, bu ayakkabıyı e, bir şekilde biraz ıslatıyoruz. Islattıktan sonra e, eser miktarda, yani çok yoğun bir şekilde olmayacak şekilde e, sıvı sabun veya piril dökebilirsiniz. E, edinmeniz gereken yumuşak uçlu bir ayakkabı fırçası. Bu e, işte Carrefour'da, praktikerlerde veya daha farklı e, ayakkabı setlerinin olduğu bölümlerde satılan bir ayakkabı fırçası. Küçük, şu boyda olması yeterli olur. E, sıvı sabun veya piril döküyorsunuz. Tabi bu arada da birazdan söylediğim gibi ıslanacak. Belirli bir yerde ıslanacak. Şu şekilde elinizin erişebildiği yere fırçayı Şöyle şu şekilde fırçayı sağından solundan geçirin. Bu üzerindeki kiri bir şekilde çıkartacaktır. Daha sonra yine normal çeşmenin musluk suyunun altını bu şekilde tutun. Evet, ayakkabı yıkandı. Ama en önemli şey burada nedir arkadaşlar? Kesinlikle herhangi bir ısının önüne bırakmayın. Yani kalorifer peteği olsun, işte balkona koyayım hemen bir şekilde e, bu kurur filan değil. Bu ayakkabıda tutkal geçişleri dediğimiz şey, herhangi bir ısının önüne bırakırsanız o kendini bir şekilde dışarı bırakıyor. Her türlü ayakkabıda e, şu kenarlarında çok farklı bir şekilde garip garip tutkal lekeleri görebiliyorsunuz. E, ayakkabınıza yazık etmeyin. E, bu söylemiş olduğum kullanma talimatlarını da uygularsınız. E, bir sıkıntı olmadan uzun vadeli, değişe değişe tabii kullanırsınız. Uzun vadeli e, ayakkabınızı herhangi bir sıkıntı olmadan tekrardan kullanmaya devam edebilirsiniz. E, bağcık yapısı genellikle e, şu şekilde bağlarsanız tekrardan göstereyim. Bu arada bağcık yapısını da anlatayım size. Size bakacak. Ayakkabıda bağcık çok önemli. Bağcık şu eşitlemeyi muhakkak yapın. Şurası hep karşıya bakacak. İçten almamaya çalışın bağcık yapısını. Ayağımda da özellikle göstereceğim size. Bazı kişiler ayakta daha rahat bağlıyor. Bazı kişiler elde ayakkabısını çok daha rahat bağlayabiliyor. Ayakkabı bağlamak çok zor bir olay değil. Her zaman ayakkabıyı şu bağcık yapılarını dışından geçirirseniz hem görüntü hem de sıkılık bakımından biraz daha rahat hissedebilirsiniz. Ben biraz ayakkabı bağlama konusunda daha hızlı davranabiliyorum. Ama muhakkak siz de bağ yapısını kendinize göre şekillendirip çok farklı bağlama şekilleri de yapabilirsiniz. Ben şu tarz kıvrımlara gıcık oluyorum. Biraz düzen hastasıyım o konuda. Evet. Size bu videoda Converse ile ilgili bildiklerim tüm bilgileri anlatmaya çalıştım. Ee, unuttuğum şeyler olabilir. Lütfen bana çekinmeden her şeyi sorabilirsiniz. Zaten çekineceğinizi de zannetmiyorum. Çekinecek bir şey yok. Bilgim dahilinde size her türlü soruyu da cevaplamaya devam edeceğim. Videolarımın devamı gelecek.
Bir şekilde yeni videoları da size atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik şöyle hemen geçireyim. Evet. Converse. Yeni olduğunda çok güzel. Eskisi de güzel. Yenisi de güzel. Evet arkadaşlar. Converse'imizi bağladık. Yıkamasını anlattık. Converse nasıl bir ayakkabı dedik. Ee, özellikle e, iç astarları yırtılmaması için şu şekilde çıkartmamaya özen gösteriyoruz. Converse'e her zaman e, ayak yapımıza göre yarım santim ve bir santim daha geniş alabiliriz. Yani kırk iki giyiyorsanız kesinlikle kırk bir almaya devam edin veya kırk bir buçuk almaya devam edin. Ee, ayakkabının iç tabanları düz tabandır. Ee, çok böyle yumuşak bir şey beklemeyin. Yani iç zemin özelliği bakımından yumuşak bir şey beklemeyin. Ee, ama dünyada modası geçmeyecek tek ayakkabı Converse'tir. Converse her zaman giymeye devam edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Videolarımın devamı gelecek arkadaşlar.